Evet, öğle arasına çıktım ve birazcık
Geç kalmaya
pizza yiyeceğim.
Beni evlendirmek olmadığı için potansiyel yapıyor.
Bugün günlerden yirmi bir Nisan Pazartesi. Pizza hazır değil, annem yaptı. Dün memleketten döndüm. Bugün işbaşı. Çok güzel. Annem dedi evde pizza yaptır. Yolluk olarak. Orta bahçedeyim. Hava çok güzel. Bu sabah iki tane sınava girdik. İki tane kurula girdik. Gözetmen olarak. Güzeldi. Allah bütün öğrencilerin, ben de dahil, yar ve yardımcısı olsun. En iyisi ben bir yemek yiyeyim. Sonra konuşalım. Hadi görüşürüz. Evet, bir orta bahçe vlogundan herkese merhaba. Öğle arasına çıktım ve yemek yiyeceğim. Acıktım. Bugünkü menümüzde pide ve cookie.
Yemek yerken video çekmek zor. yirmi sekiz Nisan Pazartesi bugün. Hava güzel, sadece birazcık fazla rüzgarlı. Orta Bahçe biraz daha az yoğun denilebilir. Öyle. Öğlene kadar bize verilen işleri yaptık. Bitiremedim. Öğleden sonra devam edeceğim. Muhtemelen bütün günümü alacak bir iş. Hatta yarına bile sarkabilir. Ama muhtemelen ben sarkmaması için elimden gelen her şeyi yapacağım ve başaracağım. <laughs> Allah izniyle. Ben şimdi sıkılmayayım, sonra görüşürüz.
Ben de yaptım. İtiraz ediyoruz, o da anlaşılmıyor. Ne istiyorsun arkadaşım sen, ne istiyorsun?
Ben yeni kalktım sabah.
Nerede?
Başlasam
Evet biraz.
Kalk sen.
Ver ben onunla çekilirim.
Oğlum ben neyim?
Çek bakayım. Dur.
Sağlıklı yaşam için neler yapıyorsun?
Ya oğlum siz ne yapıyorsunuz buraya? Sana mı geldi?
Ay güzel oldu.
Beğendim.
Birden fazla vardı.
Tamam.
Şey yapsana kanka telefon.
on saniye.
Güzel olmadı mı? Çok beğendim.
Niye yapayım ki böyle saçma salak?
Çok güzel oldu.
Hayır.
Sadece mavisi bir tık açık mı normalde?
Olayı o saçma salak şeyler yap.
Ha, normal daha açık. Sadece açık mavi bulamadım.
Hadi.
Beyazla da karıştırmak sonra aklıma geldi.
on saniye.
Beğendim.
Ben de beyazla karıştırınca şey oldu.
Evet, bugün günlerden yirmi bir Mayıs Çarşamba. İşe geldim. <laughs> Altı buçuktan beri kendime gelmeye çalışıyorum. Dün Spor Fest'ten geri döndük ve çok yorucuydu ama güzeldi. <laughs> Birazcık yorgunluğumu hala daha atamadım. Yine Orta Bahçe'deyim ben. Arkadaki müziği ben de sizin gibi sorguluyorum. Hiçbir fikrim yok. <laughs> Bu şekilde yemek yiyeceğim. Aşırı acıktım. Enerjim birazcık düşük. O yüzden çok ne anlatsam falan filandan daha çok <laughs> bir an önce anlatayım. Vloga birikim yapayım ve kaçayım modundayım. Çok güzel görünüyor değil mi? Otlar. <laughs> Orta Bahçe'nin e, ilk girdiğim kısmında bildiğiniz orta yaş teyzelerin yirmi tanesi falan gün yapıyor. Hala daha şu an devam ediyorlar ve bildiğiniz beş kiloluk bidondan falan tabaklara bir şeyler boşalttıklarını gördüm. Date gibi date. Bunu söylerken bile ağzımız sulanmış, şaka mıdır? Öyle. Orta Bahçe vlogundan herkese merhaba. Ben şimdi yemeğimi yiyeyim. Sonra görüşmek üzere. Evet, güncelleme yirmi yedi Mayıs Salı gününden. Şu an okuldan yeni ayrıldım. Kadıköy'e indim ve Eminönü vapuruna bindim. Kendimi vapurla ödüllendirmeye karar verdim. İntihal raporunu düşürmeye çalıştığımız bir arkadaş vardı. Öğrenci, ona yardımcı oldum. Arkadaşımın yaptığı işi <laughs> yanlış yapmasından dolayı saat altıya kadar o işi düzelttim. Mail attım. Ve sonuç olarak bitik haldeyim. Ama eve gideceğim, yemek yiyeceğim, şimdi su yiyeceğim. Ve inşallah dinlenmiş, keyifli, mutlu bir Sena Nur olarak yarına döneceğim.
Evet, bugün günlerden yirmi sekiz Mayıs Çarşamba. Ben yine öğle arasına çıktım. Karnımı doyuracağım. Bugün menümüzde yumurta, salatalık, pancar sarması ve meyveli yoğurdumuz var. Bir de sabah canım çok çektiği için termosuma soda kar-, yani maden suyu soda değil. Maden suyu koyup getirdim ama iki poşete geçirmişim. Yarısı dökülmüş. Aslında dik koydum ve sallamadan getirdiğimi düşünüyordum ama demek ki birazcık incinmiş. Öyle. Bugün hmm, genel itibariyle okulda bir yoğunluk var. Ama benim aktifliğim düştü. Oturuyorum, cici cici ödevlerimi düzenliyorum. Çok şükür. Sadece bir tane hocamın yanına gidip ödevimin çıktısını teslim etmem gerekiyor. Onu teslim edeceğim. Ve sonrasında dinlenebilirim. Bu şekilde artık vlogumu yapıp hafızamı rahatlatmalıyım ama bir türlü başaramıyorum. İnşallah halledeceğiz. İnşallah. Amin. Şu an salatalık yiyorum. Salatalık cilt için çok iyiymiş kızlar. Normalde salatalık seven bir insan değilim. Ama zeytinyağı dökünce katlanılabilir oluyor. Bir de Çengelköy salatalık daha güzelmiş. O yüzden ondan alıyorum hep. Yani tadı olarak bence daha güzel. Bu finito. Şimdi pancar sarması çok aşırı doyurdu insan olacak. Hmm. Allah'ım sen nasıl güzel bir şeysin.
Hava çok güzel ve orta bahçe de çok güzel. O yüzden etrafımı izlemek istiyorum. Kusura bakmayın, size bakamayacağım. Bugün başka bir öğrenci yazdı. Ödevine yardımcı olmamı istedi. Kıramadım. İş çıkışı onunla buluşacağım. Halledeceğiz inşallah. Sabah çok zor kalktım. Hatta saat dokuz kırk beşte işe geldim. Bayağı geciktim. Hmm. O kadar yeter. Şimdi meyveli yoğurdumu yiyeyim. Biraz kontrol topluyorum. Burnum akıyor. Yemek yerken genel olan bir şey. Tatlı kaşığı getirmem çok. Meyveli yoğurt hazırladım yine. Kendim yaptım. Başarılı. İçerisinde hangi meyve olduğunu söylesem mi? Cennet hurması. Annemler onu kurutuyor. Ben böyle yoğurdun içine doğrayıp yiyorum. Çok güzel oluyor. Üzerine de bal döküyorum.
Neyse artık videoyu kapatıp rahat rahat yiyeyim. Hatta hunharca yiyeyim. Hadi bay. Dolana dolana en son Fethi Paşa Korusu'na geldim. Güzel. Böyle sonunda oturmaya bir yer seçtim. Aşırı yoruldum. Karnım acıktı. Birazcık bir şeyler yiyeceğim. Ondan sonra tablette ödevle yapmaya devam. Yarın on buçukta sınav. Hava çok güzel. Bir tık soğumaya başladı. Nereye bakmam gerekiyor acaba? <laughs> Öyle. Bugün bayramın son günü ve hiç bu kadar yoğun olacağını düşünmemiştim ama aşırı yoğun. Gerçekten. Gülhane Parkı'ndan başladım. Sarayburnu'ndan Eminönü'ne geçtim. Eminönü'nden vapurla Üsküdar yaptım. Üsküdar'dan Kaftan Sokak'tan önce Tabii Tasarım'ın olduğu Lezzet Sokağı'na gittim.
Oradan Kaftan Sokağa geçtim. Orası da bayağı yoğundu. Oradan da yürüyerek buraya geldim. Bence bayağı başarılı. Kendinize iyi bakın. Evet, bugün günlerden kurul. Allah tüm tıpçıların yardımcısı olsun. Ve biz öğrencilerin de. Çünkü dokuzdan, dokuz buçuktan bir on ikiye kadar muhtemelen kurul var ve on ikide benim sınavım var. Evet arkadaşlar, bugünden güncelleme yapıyorum. Sabahtan beri sınavlara giriyorum. Gözetmenlik yapıyorum. Öğrenciler beni bir öğrenci olarak bu aralar çok seviyor. Ondan sonracığıma e, arkadaşların intihal raporları için bayağı bir uğraştık. Sonra sınav kağıtlarını okuduk. Ve saat şu an yedi buçuğu geçti muhtemelen. Ben okuldan yeni çıktım. Vapura binip bir keyif yapacağım. Evet, bugün günlerden spor günüydü. Yağ yakma etkinliğine katılmıştım. Ama şu an eve geri dönüyorum ve bacaklarım titrediği için yürüyemiyorum. Ah. Neyse, inşallah bir dahakilere daha iyi olacağız. Yüzüme bak, çok komik. İnşallah gerek yokmuş. Bacakların titriyordur, spordan çıkmışsındır ve eve yürümen gerekiyordur.
Hemen bir tane martı geldi. Çok komik. Yani aç değilim ama ya da şuraya oturalım. Neyse ben sofra kurmaya devam edeyim. Senin ayrı gelmedi zaten. Evet, bugün günlerden Gülhane Parkı'nda piknik. Son zamanlarda gerçekten bu parkın bendeki yeri çok farklı olmaya başladı ve aşırı seviyorum. Sürekli canım sıkkın olunca buraya geliyorum. Ya da eve dönüş yolunu buradan geçeceğim şekilde ayarlıyorum. Vloglarımı, yani YouTube videolarımı kendinize cici bakın diyerek kapatmak istediğim için tekrar bir video açtım. Kendinize cici bakın. Tekrar görüşünceye dek.